Evet, merhaba arkadaşlar, ben Askeri Hoca. Bugün yedinci sınıf çokgenler konusunu anlatacağım. İyi dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, çokgenlerde ne vardır? Çokgenlerde ne vardır? Çokgenler genelde biz ilk önce düzgün çokgenleri göreceğiz. Düzgün. Eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir arkadaşlar. Kare bir düzgün çokgendir. Tüm kenarları eşit ve doksan derece. Eşkenar üçgen hepsi altmış derecedir. Düzgün ne var arkadaşlar? Beşgen. Düzgün deyince çokgenler arkadaşlar kenarlarına göre isimlendirilir. Mesela eşkenar üçgen, kare, düzgün dörtgen diğer ismi. Düzgün beşgen tüm kenarları eşittir arkadaşlar. Düzgün altıgen tüm kenarları eşit olmak zorunda ve tüm açıları da eşit olmak zorundadır. Bunu sakın unutmayın. Düzgünün zaten tanımı bu demektir. Düzgün demek tüm açıları ve tüm kenarların eşit olması demektir bir çokgen. Düzgün altıgen, düzgün yedigen, düzgün sekizgen, düzgün dokuzgen, düzgün ongen hepsini yazmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu düzgün çokgenlerde bak tekrar söylüyorum. Düzgün çokgen olabilmesi için tüm kenarlarının ve tüm açılarının eşit olması gerekiyor. Ancak öyle düzgün olabilir arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgende biz altmış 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 olduğunu biliyoruz. Niye? üç yüz altmış dereceyi pardon yüz seksen dereceyi üçe böldüğümüz zaman hepsi altmış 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 olur. E, dörtgenlerde iç açı kaç derecedir arkadaşlar? üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmışı dörde bölerseniz tüm açılar ne olur arkadaşlar? doksan olur. Şimdi hocam beşgen, altıgen, yedigen, sekizgen, dokuzgen nasıl olur? Onu öğreneceğiz işte. Bunun formülleri var arkadaşlar. Biz genelde dış açıdan gideceğiz. Dış açı. Dış açı formülü arkadaşlar üç yüz altmış bölü n'dir. N ne demektir? Kenar sayısı demektir. Kenar sayısı. Yani biz bir düzgün çokgenin dış açısını bulursak iç açısını da buluruz. Niye? Çünkü bir iç açıyla bir dış açının toplamı yüz seksen derecedir arkadaşlar. Şimdi beşgen. üç yüz altmışı beşe bölersek kaç çıkar arkadaşlar? üç yüz altmışı beşe bölersek yetmiş iki. E bu beşgenin bir dış açısı yetmiş iki ise bir iç açısı kaçtır arkadaşlar? yüz sekizdir. Niye? Bak doğru açı var yüz seksen derece. Bu hep tüm kenarlar için geçerlidir. Tüm köşeler için geçerlidir arkadaşlar. Yani kısacası bir çokgenin bir iç açısını öğrenmek istiyorsanız ya da bir dış açıyı öğrenmek istiyorsanız dış açıdan her zaman gidin. Dış açı formülünden gidin. üç yüz altmışı kenar sayısına bölersen dış açıyı bulursun yetmiş iki. İç açı ne olur? yüz sekiz. O zaman beşgenin bir iç açıları toplamı kaç olur? bir, iki, üç, dört, beş. beş kere yüz sekiz deriz arkadaşlar. Toplamı iç açıları toplamı bulmuş olur o zaman. Onun formülünü de vereceğiz. Düzgün altıgen.
üç yüz altmışı altıya bölersek dış açı kaç çıkar? altmış. Ya arkadaşlar dış açı altmış ise iç açı nedir? yüz yirmidir. Demek ki düzgün altıgenin iç açısı kaç derecedir? yüz yirmi. yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi diye tüm açıları bulmuş oluruz. Şimdi bir çokgende arkadaşlar iç açıları toplamı sorduğu zaman formül şudur. İç açıları toplamı sorduğu zaman n eksi iki çarpı yüz seksen ile bulunur arkadaşlar. Bu bir çokgenin iç açılar toplamıdır. İç açılar toplamı. N eksi iki. N nedir arkadaşlar? Kenar. N her zaman kenardır. Mesela üçgen. üç eksi iki bir. bir kere yüz seksen yüz seksen. Evet, üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Kare ya da dörtgen ya da dikdörtgen. dört eksi iki iki kere on sekiz yüz seksen üç yüz altmış derece. İç açıları toplamı üç yüz altmış derece. yüz seksen derece. Beşgen. beş eksi iki üç. üç kere yüz seksen beş yüz kırktır. İç açıları toplamı. Altıgen. altı eksi iki dört. dört kere yüz seksen yedi yüz yirmi eder arkadaşlar. üç iç açılar toplamı yedi yüz yirmi derecedir. Demek biz bir çokgende düzgün çokgenlerden her zaman arkadaşlar dış açıdan gideceğiz. üç yüz altmışı kenar, kenar sayısından dış açıyı bulursun. E, dış açıyla iç açı yüz seksen derecedir. İç açıyı bulabiliriz. İç açılar toplamı dediği zaman bu formüle eşitleyeceğiz. Mesela soru sana diyecek ki iç açıları toplamı bilmeyen işte buysa bu çokgen kaç kenarlıdır? İç açıları toplamı dokuz yüz ise iç açıları toplamı dokuz yüz ise bu çokgen kaç kenarlıdır? Formül belli arkadaşlar. N çarpı pardon n çarpı diyorum ya. N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir dokuz yüz. Bunun kaç kenarlı olduğunu buluyoruz. Şimdi dokuz yüz ile yüz sekseni bölersek beş defa var. E, n eksi iki beş ise arkadaşlar n kaçtı? yedi. Demek ki bu nedir? Yedigendir. Yani yedigenin iç açıları toplamı dokuz yüzdür. Bu tip soruları bu formülle eşitliyoruz arkadaşlar. Bir çokgende iç açıları ya dış açıyı sorduğu zaman bunları kullanıyoruz. Bunlar çokgenlerin ana özellikleridir. Çokgenlerin arkadaşlar köşegenleri vardır. Biliyoruz. Köşegen. Şimdi diyelim ki bir sekizgen olsun. Bunun da formülleri var arkadaşlar. Düzgün sekizgen tabii ki. Şimdi düzgün sekizgenin toplam kaç köşegeni var? Bunun formülü var arkadaşlar. Toplam kaç köşegeni var? N çarpı n eksi üç bölü ikidir. N çarpı n eksi üç bölü iki. Bu toplam köşegen sayısıdır. Toplam köşegen sayısıdır arkadaşlar. Mesela bu altıgendir. altı yazıyoruz n'in yerine arkadaşlar. altı eksi üç altı eksi üç, üç. üç kere altı on sekiz. ikiye böl dokuz. Demek ki düzgün altıgenin kaç köşegeni var arkadaşlar? dokuz köşegeni vardır. Mesela üçgenin kaç köşegeni vardır? Eşkenar üçgenin. N çarpı n eksi üç bölü iki. üç. üç yazdığımız zaman üç kere sıfır, sıfır. ikiye böl sıfır. E zaten üçgende köşegen yok ki arkadaşlar. Köşegen karşı, kendine komşu olmayan, kendisine komşu olmayan köşelerin karşısına, diğer köşelere gidiyorsa biz ona köşegen diyoruz. E bunun komşusu budur, bunun komşusu budur. O zaman köşegeni yok. Mesela bunun kaç köşegeni vardır? bir, iki, üç. üç tane var değil mi arkadaşlar? İşte köşegen böyle bulunur. Buraya gidemiyoruz, buraya gidemiyoruz ve kendisine gidemiyoruz. Onun için n eksi üç diyoruz. Bu üç, bu üçün anlamı budur. Kendisine gidemiyor, şu komşusuna gidemiyor, buraya gidemiyor arkadaşlar. üç köşeye gitmediği için formül budur. Bu toplam köşegen sayısıdır arkadaşlar. Formül böyle bulunur. Bir çokgendeki arkadaşlar, bir çokgende kaç üçgen vardır? Bir çokgende kaç üçgen vardır? Formül budur. Toplam üçgen sayısı, toplam üçgen sayısı formülü şudur arkadaşlar. N eksi ikidir. Mesela burada kaç üçgen vardır? Çizdim, çizdim, çizdim. bir, iki, üç, dört tane vardır. E, altıgendir. altı eksi iki, dört üçgen. İşte arkadaşlar çokgenlerdeki toplam kaç üçgen var dediği zaman bu formülü kullanıyorsunuz. N eksi iki. N her zaman nedir? Kenardır. Unutmayın. Bakın çizebilirim, bak şöyle bak. Niye n eksi iki diyorum? Çünkü bu köşeye ve bu buraya gidemiyor. Onun için n eksi iki diyoruz arkadaşlar. Bak üçgen sayısı bir, iki, üç, dört. N eksi iki. Bu toplam üçgen sayısıdır. Bir köşede kaç köşegen, bir köşeden, bir köşeden kaç köşegen vardır? Bir köşeden kaç köşegen çizilir diyebiliriz. Parfar değildir. Bir köşeden kaç köşegen çizilir? Evet, bir köşeden kaç köşegen çizilir? Yine bu el beşgenden gidelim arkadaşlar. Düzgün beşgenden gidelim. Şimdi bak bunun bir, iki köşegen oldu. Değil mi? Bir köşeden iki köşegen çizebildi. Buraya gidemez, buraya gidemez, iki tane. Bunun formülü arkadaşlar n eksi üç de bulunur. Bir köşeden kaç tane köşegen çizilir? Bu soru tipi böyledir arkadaşlar. Diyecek ki sana bir köşeden kaç üçgen, kaç köşegen çizilir? N eksi üç.
Bakın buraya gidemiyor. Buraya gidemiyor. Bir de kendisine gidemediği için iki köşegen var. Bak dikkat edin mi? N yerine beş yaz. beş eksi üç iki. Bir köşeden iki tane çizilir. E bu kaç köşedir? beş köşe. beş kere iki on. O zaman burada on köşegen olur arkadaşlar. Zaten formülde anlatmıştık. N çarpı n eksi üç bölü iki. İşte n eksi üç budur. Bir köşedir. N kaç köşe olduğu yazılır. Bölü iki ise bir yerden bazen aynı yere iki defa gidiyor. Onun için ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Bak soru tipleri şu çok basit. Toplam köşegeni sorarsa n çarpı n eksi üç bölü ikidir. Formül bu. Bir köşeden sorarsa n eksi üçtür. Kaç üçgen var dese n eksi ikidir. Bir de neyi anlatmıştık arkadaşlar? İç açılar toplamı, dış açıyı sormuştuk. Bunlar çokgenlerin özellikleridir gençler. Bunları iyi bilmek zorundayız. Unutmayın. Tüm çokgenlerin dış açıları toplamı çokgenlerin, düzgün çokgenlerin fark etmez. Tüm çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Zaten biz buradan gidiyoruz sorular hepsini. Tüm çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız bir iç açı ve bir dış bir iç açı ve onun dış açısı, yani onun dış açısının toplamı dış açısının toplamı yüz seksen derecedir. Doğru açı. Mesela bir çokgendir. Sana bir eksik verecek. Şuraya nokta nokta verecek. Şurası yüz altmış ise bunun dışı kaçtır arkadaşlar? yirmidir. Bu düzgün çokgen olsaydı üç yüz altmışı yirmiye bölersek on sekizgen olduğunu söyleyebiliriz. Bir çokgenin kaç köşegen, kaç kenarı olduğunu böyle buluruz. Bir çokgende kaç kenar vardır? Mesela diyecek ki sana bir dış açısı, bir dış açısı otuz derece olan olan düzgün çokgenin düzgün çokgenin düzgün çokgen kaç kenarlıdır? üç yüz altmış bölü otuz on iki kenarlı. Direkt böyle bu. Her zaman dış açıdan gideceksiniz. üç yüz altmış bölü n. Formülü anlatmıştık. üç yüz altmış bölü n. Bu her zaman bize kaç kenar olduğunu verir. Kaç kenar olduğunu buluruz. Arkadaşlar bu çokgenlerin özellikleridir. Evet, buna benzer sorular çıkabilir. Hatta şöyle bir güzel birkaç tane soru yapalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar bu bir karedir.
Bu da düzgün altıgen. Bak düzgün altıgen ve kare. Şimdi bize soru şu açıyı sorur. X kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. Karede bir açı kaç derecedir? doksan. Bunu sakın unutmayın. Direkt hemen yazın. doksan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Düzgün altıgen. Düzgün altıgenin bir iç açısı arkadaşlar dış açıdan gidecektik. üç yüz altmışı altıya bölersek dış açısı kaç olur? altmış. E dış açı altmış ise ben sana dedim içle dış yüz seksen derecedir. O zaman şu iç açı ne olur? yüz yirmi olur. Yani bunlar hepsi ne olur arkadaşlar? yüz yirmi olur. yüz yirmi olur. Hepsini yazmaya gerek yok. Burası yasak yeterlidir. Şimdi burası yüz yirmi. Burası da doksan, iki yüz on. E bu üç yüz altmış derece değil midir? Bu yuvarlak üç yüz altmış derece değil midir? Evet. üç yüz altmış dereceden arkadaşlar iki yüz onu çıkarırsanız yüz elli. Şu açı ne olur? yüz elli. Yani her zaman bu formülü kullanacaksınız. Açıları yazıp zaten kalan yer kendisi ortaya çıkacak. İkinci soru çeşitimiz arkadaşlar. Düzgün bir altıgen çizelim yine. İçinde bir üçgen çizelim. Ve soru bize şurayı sorsun. Bu eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen bir iç açısı kaç derecedir? altmış. E, altıgenin bir iç açısı kaç derecedir? Artık ezberledim ben. Şurada bulduk zaten. yüz yirmi dereceydi. E, şurası yüz yirmidir. Şurası yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi. Arkadaşlar bu hepsi yüz yirmi değil mi? E, bu altmış ise buraya kaç kalır? altmış. Soruları böyle çözeceksiniz. Basit mantık. Basit. Basit düşün, basit çöz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz sorulara. Bir tane düzgün sekizgen çizelim arkadaşlar. Sekizgenin içinde de şöyle bir kare varmış. Bir sekizgendir, kare varmış. Ve soru bize soruyu soruyor. Arkadaşlar karenin iç açısı kaç derecedir? doksan. doksan, doksan, doksan. Sekizgen. üç yüz altmışı sekize böl kırk beş. kırk beş dış açıysa iç açı ne olur? yüz otuz beş olur. Çünkü toplam yüz seksendir. E burası yüz otuz beş ise arkadaşlar. yüz otuz beş, yüz otuz beş, yüz otuz beş hepsi yüz otuz beş değil mi? E bu yüz otuz beş ise burası doksan ise şuraya kaç kalır? kırk beş kalır. Cevap ne olur? kırk beş olur. Yani basit düşünün bak. Tekrar söylüyorum. Basit düşünün. Kolay sorular. Başka bir sorumuz arkadaşlar. Düzgün bir beşgen çizelim. Şöyle getirelim. Ve soru bize şurayı soruyor. Şimdi düzgün beşgendir değil mi bu? Düzgün beşgende tüm kenarlar eşit değil mi? Evet. Bak burada ne çıktı? İkiz kenar üçgen çıktı. Dikkat ettiniz mi? Bunu siz yazacaksınız. Kendisi çıkacak. E üç yüz altmışı arkadaşlar beşe bölersem dış açı kaçtır? yetmiş iki. O zaman iç açı kaçtır? yüz sekiz. Yani şurası kaçtır? yüz sekizdir. yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz. E bu ikizkenar üçgense, şu yüz sekiz ise üçgenin iç açısı yüz seksen derece değil mi arkadaşlar? yüz seksen dereceden yüz sekizi çıkarsan kaç kalır?
yetmiş iki. yetmiş iki ikiye bölür çünkü ikiz kenardır. otuz altı, otuz altı. O zaman burası ne olur? otuz altı olur. Cevabımız ne olur arkadaşlar? otuz altı. Her zaman bu eşitlikleri belirtin ki soruyu çözersiniz. Çünkü çok kolay oluyor ondan sonra. Evet, başka ne çözelim? Yani hep benzer sorulardır. Hep bu mantıkla çözeceksiniz. Tekrar söylüyorum. Bu mantıkla çözeceksiniz. Şöyle bir soru çözelim arkadaşlar. Diyelim şöyle bir düzgün beşgen size verdi. Şunu şöyle şuraya getirdi. Şurası elli. Şurası iki x artı iki. Bak şurası iki x artı iki. Bizden soru neyi soruyor burada? X kaçtır diyor. Şimdi bu düzgün beşgen değil mi arkadaşlar? Düzgün beşgense tüm kenarlar nedir? Eşit değil mi? Evet. üç yüz altmışı beşe böl yetmiş iki. Dış açı yetmiş iki ise iç açı kaç olur? yüz sekiz. O zaman şurası nedir? yüz sekizdir. yüz sekiz, elli daha. Şimdi üçgenin iç açısı şu üçgenden gideceğiz arkadaşlar. Üçgenin iç açısı yüz seksen değil midir? yüz sekiz, elli daha yüz elli sekiz. O zaman buraya kaç kalır? yirmi iki kalır. Yani iki x artı iki eşittir yirmi ikiden. iki buraya eksi gelir. iki x eşittir yirmiden. X eşittir ne olur arkadaşlar? on olur. Bak hep dış açıdan kullanın. Dikkat ettiniz mi? Hep dış açıdan gidip soruları çözüyoruz. Yani şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Düzgün çokgenleri anlattım. Hatta şöyle bir soru da yapalım. Ee, diyor ki soru. Ee, bir çokgenin iç açıları toplam düzgün iç açıları toplamı bin iki yüz otuz bin, e, iki bin üç yüz kırk olan düzgün bir çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi arkadaşlar iç açıları toplamı formülünü anlatmıştım. N çarpı n eksi iki çarpı yüz seksen. Bu iç açıların toplam formülüdür. N eksi iki çarpı yüz seksen. Bak n eksi iki çarpı yüz seksen nedir? Düzgün çokgenin iç açıları toplamıdır. Ne demiş? iki bin üç yüz kırk. Şimdi sıfır sıfırı götürsün. iki yüz otuz dörtü on sekize bölersek bir kere on sekiz, beş, elli dört, on, on üç çıktı. Yani n eksi iki ne çıktı? on üç. iki bu tarafa n on beş. Kaç kenarlıdır? on beş kenar arkadaşlar. Böyle. Diğer bir soru. on iki kenarlı çokgenin iç açıları toplamı kaçtır diyor. Şimdi iç açıları n eksi iki çarpı yüz seksen değil midir? Bu kaç kenarlı demiş? on iki kenarlı. N yerine on iki yazacağız. on ikiden iki çıkar on. on çarpı yüz seksen arkadaşlar bin sekiz yüz olur. Evet, çokgenler dersimiz bu kadardır. Başarılar arkadaşlar.